sekiz çarpı iki.
on altı.
on altı artı kırk sekiz.
altmış dört.
altmış dört bölü iki.
otuz iki.
otuz iki çarpı altı.
yüz doksan iki.
yüz doksan iki eksi otuz dokuz.
yüz elli üç.
yüz elli üç bölü üç.
elli bir.
elli bir artı iki yüz yetmiş sekiz.
üç yüz yirmi dokuz.
üç yüz yirmi dokuz eksi yüz altmış yedi.
yüz seksen bir.
üç yüz yirmi dokuz eksi yüz altmış yedi.
yüz altmış bir.
üç yüz yirmi dokuz eksi yüz altmış.
iki, iki yüz, yüz çıkar, iki yüz yirmi dokuz, altmış çıkar. iki yüz çıkarıp otuz üç ekleyeyim ya. yüz yirmi dokuz, yüz altmış iki.
yüz altmış iki çarpı üç.
dört yüz seksen altı.
dört yüz seksen altı eksi yüz kırk yedi.
üç yüz otuz dokuz.
üç yüz otuz dokuz artı dört yüz yetmiş altı.
sekiz yüz on beş.
sekiz yüz on beş bölü beş.
yüz altmış iki.
Son on saniye. sekiz yüz on beş bölü yüz altmış üç çarpı altı
yüz altmış üç.
dokuz yüz altmış dokuz.
değil.
sekiz ile biter ama üç kere altı sekiz.
Doğru doğru on sekiz.
Sağlık.
dokuz yüz yetmiş sekiz de doğru cevabınız.
Güzel. Güzel geldin. on iki soru. Çok iyi. Ben takıldım biraz ya.
Bir yerde Hakan Hoca zaman kaybettik. otuz saniyeye yakın.
Evet, orada ters hesaplama yaptım maalesef, ters, yoksa herhalde yapacaktık ama sağlık olsun.
yirmi bin lira ortak kasamıza eklendi. altmış altı bin liradayız.